Eğer öyle bir muameleke sahipse, mala mülke sahipse, Allah'ın istediği şekilde kullanması ne demek? Efendim farz olan, değil mi? Zekatını verecek. O mal sebebiyle yükümlülükleri varsa onları yerine getirecek. Zekat, hac gibi. Efendim ayrıca onları helalinden kazanıp helal yolda harcayacak. O mal da ona yük olmaktan kurtulmuş olacak. Tam aksine cenneti kazanmasına vesile olmuş olacak. Artık onlar oyuncak olmaktan çıkıyor. Onlar eğlence aracı olmaktan çıkıyor. Adeta cenneti satın alacak önemli bir meta'a dönüşüyor. Cenneti Allah onun için dünya nimetini bize bahşediyor, veriyor. Allah yolunda harcanan her mal cennette bir makam ve mevki kazandırır insana. Burada terk ettiklerimiz, terk ettiklerimiz maksadımız, efendim kalbimizden çıkardıklarımız, elimizde tuttuklarımız ve elimizdekini de Allah yolunda harcadıklarımız, her şey cennette köşk, cennette bir makam, bir yer edinmek için bir araçtır, vesiledir, metadır. Onu o şekilde efendim değerlendirmek lazım.